otuz üçüncü testin üçüncü sorusu karşımızda. Bize diyor ki bu parçadan kesin olarak çıkarılabilecek yargı hangisidir diye soruyor. Kesin olarak, bu önemli bir ifade. Hemen bakalım. Batı dillerinde yalnızca kumaş anlamına gelen tekstil terimi Türkçe'de çok daha geniş anlamlar kazanırken hayvansal, bitkisel veya kimyasal lifli malzemelerin elde edilmesinden giysi ve dekorasyon ürünü olarak kullanıma hazır hale gelmesine kadarki sürecin tamamına verilen ad olmuştur. Batı'da tekstil Türkiye'deki gibi değildir. Bununla ilgili bir bilgi var mı? Biz ne biliyor muyuz Batı'daki tekstilin nasıl olduğunu? Türkiye'dekiyle bir kıyaslaması var mı? Yok. Burada e, kumaş anlamına gelen tekstil teriminden bahsediyor. Orada tekstil nasıldır? Bundan bahsetmiyor. Dolayısıyla A'yı çıkaramam. Tekstil ürünleri giyim sektöründen ibarettir. Ama burada ne demişti? Bakın biraz önce altını çizdik. Dekorasyon ürünü olarak da kullanılır demişti. O zaman bunu da çıkaramam. Tekstil ürünleri tek bir ham maddeden üretilir. Burada hayvansal, bitkisel veya kimyasal lifli malzemelerden dedi. O zaman tek bir ham maddeden diyemem. Tekstil kelimesi aşamalı bir üretimi karşılamaktadır. Cevabımızı yakaladık. Neden? Burada bir süreç demişti hatırlarsanız. Aşamalı durum ne demek? Gitgide artan ya da azalan süreç demek. E burada ne diyor? E, bu malzemelerden elde edilmesinden diyor. Giysi ve dekorasyon olarak kullanımına hazır hale gelmesine kadarki süreç. Yani o ham madde alınıyor, işleniyor, kullanıma hazır hale kadar geliyor. İşte biz bu sürece diyormuşuz. O zaman tekstil kelimesi aşamalı bir üretimi karşılamış oluyor. Cevabımız da Denizli oluyor haliyle. Tekstil kelimesi Türkçe'de kumaş anlamına gelmez. Gelmez demiyor, çok daha geniş anlamlarda kazanıyor diyor. Çok daha geniş anlamlar ama o anlama gelmez demiyor. Dolayısıyla E'yi de çıkaramam. Cevabımız Denizli.